Gidelim.
Babana her şeyi anlattın mı? Benimle ilgili yanlış anlamaların yüzünden gözünün kör olduğunu, bu yüzden karını görmek bile istemediğini söyledin mi?
Kendi gözlerinle gördüğün şeyde yanlış anlama olmaz.
Gözün gördüğü her zaman doğru değildir Ayhan.
Atla, seninle konuşacaklarım var.
Hayır, olmaz.
Atla. Hadi. Seninle evlenmeyi hak etmediğimi kabul ediyorum. Biz bu evliliği yapmaya mecbur edildik. Beni dinle.
Ayhan.
Henüz sözümü bitirmedim ben. Yasir benden daha iyi. Belki de bu yüzden onunla evlenmeyi kabul ettin sen. Ama şimdi neden dürüst davranmıyorsun? Herkese beni değil de bir başkasını sevdiğini söyle. Neden benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsun?
Ayhan. Neyin var senin? Sana o adamın kim olduğunu bilmiyorum dedim. Neden inanmıyorsun? Ve ben seninle evlendim Ayhan. Ben seni seviyorum. Hangi şartlarda evlendiğimizi biliyorum ama benim hayatımda senden başka hiç kimse yok. Hiçbir zamanda olmayacak.
Yeter artık Muntaha. Ben bir karar verdim. Senden ayrılacağım. Böylece sen yoluna gider, istediğin insanla evlenebilirsin. Ben de hayata bir yerden yeniden başlarım.
Ya, beni bırakmak bu kadar kolay demek. Vay canına. Bir de bana beni çok sevdiğini söylerdin.
Mesele de bu zaten. Sana olan sevgim beni delirtti. Sana kadar çok rahat bir hayatım vardı Muntaha. Dertsiz, tasasız. Ben bile o halimden çok memnundum. Sonra sen hayatıma girdin, bana sevmeyi öğrettin. Sonra da her şeyimi elimden aldın işte. Huzuru, güven duymayı, inancı.
Ayhan, yalvarırım inan bana, ben o kişiyi tanımıyorum bile. Kim olduğunu, benden ne istediğini bilmiyorum ama Ayhan, sence ben bu kadar mı karaktersizim? Seninle evliyken başka biriyle nasıl ilişki içinde olabilirim? Sen beni hiç mi tanımadın?
Bunu en iyi sen biliyorsun.
Hayır Ayhan, bunu senin de bilmen gerek. Ama benim yüreğim rahat, suçlu hissetmiyorum çünkü ben haklıyım.
Ve sen bu yanlış anlama yüzünden beni bırakamazsın, tamam mı? Benden vazgeçemezsin Ayhan. Bunu yapmana izin vermem.
ख्वाब सारे टूटे टूटे रूठी है खुशी, किस्मत ने ऐसा गम दिया मुझको, ऐसा गम दिया आंखों को जिसने नम दिया, ये दिल दर्दों से है भरा।
Bana ver, ben alayım.
Sen iyisin değil mi? Kötü falan hissetmiyorsun umarım.
Senin için bir şey yapsam da sorun, yapmasam da sorun. Hiç mutlu olamaz mısın sen?
Hayır, mutluyum elbette ama ben daha önce hiç böyle şeyler yapmazdın. O yüzden biraz şaşırdım.
Hmm, tamam, neyse, seninle önemli bir şey konuşmalıyım.
Tahmin edebiliyorum sanırım. Yine alışverişe gitmek istiyorsun değil mi?
Evet, alışveriş yapmak istiyorum elbette ama şimdi değil, daha sonra. Senden beni hemen bir jinekoloğa götürmeni istiyorum Yasir.
Jinekolog mu? Niye?
Halan canımı sıktı. Benim bir daha anne olamayacağımı düşünüyor. Bu yüzden anneni yeni bir eş almasını, seni tekrar evlendirmesini öneriyordu.
Halama inanamıyorum. Sürekli sorun yaratıyor.
Hmm, en büyük sorunu da benimle. Ama görürsün, onu ödeteceğim.
Sen onun söylediklerini duymazdan gel lütfen. Bırak istediğini söylesin.
Nasıl duymazdan geleyim? Ne kadar kırıldığımı hayal bile edemezsin. Temiz raporumu aldığım zaman görür o gününü. Yüzünün alacağı şekli merak ediyorum.
Peki, tamam. Yürü, bir doktora gidelim o zaman.
Böyle randevu almadan gitmek olur mu Yasir? Dahası ben iyi ve pahalı bir jinekoloğa gitmek istiyorum.
O zaman ben biraz araştırayım. Yarın için birinden randevu alırım artık.
Tamam. O zaman şimdi alışverişe gidebiliriz değil mi? Almam gereken bazı önemli şeyler var da.
Alişba yapma lütfen. Eve daha yeni döndüm. Hem bu alışveriş çılgınlığın ne zaman bitecek senin? Söyle.
Ne yapabilirim ki Yasir? Bak yaz mevsimi geldi sayılır. Sadece birkaç kıyafet almam gerek. Ama e, marka olmalı.
Ben bir yüzümü yıkayayım.
Tamam, yıka.
Bir sorun varsa söyle Muntaha. İkiniz arasında her şey yolunda gidiyordu. Ne oldu? Ayhan'a ne oldu böyle? Sanki dokunsan ağlayacak gibi görünüyor.
Hayır, Ayhan'ın bir şeyi yok. Malum karı koca arasında bazen ufak tefek sorunlar olur. Ama ilişkimiz gayet iyi ve güçlü. Biz asla ayrılmayacağız. Kim ne yaparsa yapsın.
Birinin müdahale ettiğini mi söylüyorsun?
Yok, hayır anne. Sadece söylüyorum. Bazılarının böyle alışkanlıkları var. Karı kocanın arasına girmenin ne kadar günah olduğunu, Allah'ın onları cezalandıracağını bilmiyorlar. Allah bunu asla karşılıksız bırakmaz.
Doğru söyledin. Bazı insanların sorunu ne anlamıyorum hiç. Karı kocaları bir arada mutlu görmeye dayanamıyor gibiler sanki.
Bu tür insanlar var. Bu hayatın gerçeği. Allah var, her şeyi görüyor.
Sen neden bahsediyorsun yenge? Konuşacak başka konunuz yok mu?
Senin derdin ne yarası olan gocunur. Hem kız doğru söylüyor.
Başkalarını suçlamak her zaman çok kolaydır. İnsanlar kendi hatalarını görmek istemez.
Bir sen eksiktin.
Ne yapıyoruz burada? Hadi gel, yukarı çıkıp televizyon izleyelim.
Tamam, iyi olur. Gel gidelim.
Hmm, hadi gel.
Görüyor musun? Saniye nasıl da sürekli Manu'yu kontrol etmeye çalışıyor. Manu da ne dese o sorgusuz boyun eğiyor.
Sorun değil. Çok az zaman kaldı. Yakında ondan kurtulmuş olacak.
Allah hayırlısını versin.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aa, anne, biz biraz alışveriş yapacağız. İki saate dönmüş oluruz.
Yine ne almak istiyorsunuz?
Alişba'nın birkaç şey alması gerekiyor. Ben de alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.